Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, bugün haftanın ilk açılış günü ve geçen hafta halktan talep toplayan halka yeni arz olmuş şirketlerin e, halka arzına ilişkin sonuçlar açıklanmaya devam ediyor arkadaşlar. Reeder Teknoloji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi de on üç, on dört, on beş Eylül'de dokuz lira otuz kuruştan iki yüz on beş milyon hisseyi halka arz etmişti. Toplam halka arz büyüklüğü bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon beş yüz bin. Baktığınız zaman yurt içi yatırımcıların iki nokta kırk bir katı, yurt içi yatırımcılara tahsis edilen paylardan iki nokta kırk bir katı talep gelmiş. Yurt içi kurumsallara yüzde on iki nokta altmış üç gelmiş arkadaşlar. dört milyon iki yüz sekiz bin iki yüz kırk sekiz kişi bu halka arza katılmış ve kırk beş kırk altı hisse düştü arkadaşlar herkese. Evet, dört milyon iki yüz sekiz bin iki yüz kırk sekiz kişi bu halka arza katıldı. E, kurumsallarla birlikte bu iki yüz yetmiş sekiz oluyor. dört milyon iki yüz sekiz bin iki yüz yetmiş sekiz. yüzde seksen beş oranında yurt içi bireysele dağıtıldı. Tavan serisi uzun sürebilir ve kırk beş kırk altı hisse dağıtıldı. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.